Eski Türk yazıtlarından birinde şöyle yazar: Kuzu dizlerinin üzerine çökerek annesini emer. Karga yaşlı annesini besler. Bunun adı saygılı davranmaktır. Horoz şafak vakti öter. Kuşlar her bahar kuzeye ve her sonbahar güneye uçar. Bunun adı söz tutmaktır. Yaban kazı ve yeşilbaşlı ördek eşini kaybettikten sonra ölene kadar yeni bir eş bulmak istemez. Bu sadakat olarak adlandırılır. Bir geyik iyi bir otlağa rastladığında bütün grubu oraya davet eder ve paylaşır. Karınca yemek gördüğünde bütün koloniyi oraya çağırır. Bunun adı adalettir. Eğer bir insan bu erdemlere sahip değilse hayvandan beter bir halde yaşıyordur.